Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi dört Pazartesi, Borsa İstanbul'da yeni haftada ilk işlem günü sona erdi. BIST yüz endeksi kısmi bir düşüş ile günü on bin altı yüz elli altı puandan kapattı. yüzde sıfır virgül on sekiz endeksin bugün düştüğünü görüyoruz. Bununla birlikte pek çok hissede derin kayıplar gördük maalesef. yüzde beş, altı, yedi düşenler, taban olanlar. Bilindiği üzere Borsa İstanbul BIST yüz endeksini epey zamandır genellikle bankacılık endeksiyle tutuyorlar. Yan tahtalarda ise maalesef derin kayıplar görülmeye devam ediyor. Gelelim videomuzun konusuna. Bilindiği üzere geçtiğimiz haftadan bu yana çektiğimiz bir hisse var. Zira bu ara son derece sık sık fazla soruluyor. Zira iki yüz liradan buraya ciddi bir düşüş kaydetti. Katılımevim Tasarruf, Tasarruf Finansman A Ş hissesi KTLEV. Bugün de artı başladı maalesef, ardından sert satışlar yedi ve elli dört lira doksan beş kuruştan günü kapattı. Bugün nihayet niye düştüğüne dair e, bilgi edinmeye başlayabildik hissede. Bilindiği üzere bir e, önemli bir kap geldi seans kapanışının ardından. E, saat on sekiz on yedide gelen kap ile portföyden, e, hedef portföyden satış yapıldığına yönelik olarak bir bilgilendirme almış olduk nihayet. Şuradan itibaren e, okuyalım. Üst tarafı zira yasal zorunluluk zaten. Hedef Portföy Yönetimi A Ş'nin kurucusu olduğu yatırım fonlarının portföylerindeki Katılımevim Tasarruf Finansman A Ş KTLEV hisselerinin toplamı yirmi üç Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde dört milyon beş yüz üç bin doksan dokuz T L nominal hisse satımı, yani dört buçuk milyon lot arkadaşlar. yüzde on sınırından yüzde yedi virgül altmışa düşmüştür denilmiş. Aşağıda da tablosu verilmiş. on sekiz milyon yüz seksen sekiz bin yedi yüz yedi lot vardı elimizde diyor. dört buçuk milyon lotunu sattık. on üç milyon altı yüz seksen beş bin lot kaldı diyor. Hangi tarihte satmışlar bunu? yirmi üç Mayıs'ta satmışlar. Yani geçtiğimiz hafta Perşembe günü. Bugün yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi dört Pazartesi. Bugünün A K D'sine de biraz sonra bakacağız. Sanki halen satışta devam etti gibi bugün. Öyle de bir görüntü vardı açıkçası. Neyse ki taban olmadı. Bilindiği üzere e, Reeder gibi, e, pardon, e, KTLEV gibi düşen bir diğer hisse olan Agrot da bugün yine tabanladı. E, orada iki kez devre kesici çalıştı. E, katılım evimde ise bugün e, bir kez devre kesici çalıştı. Ama maalesef e, Katılım evinde de bu devre kesici sonrasında düşüş durmadı. Neyse ki yine e, Agrot gibi biraz önce de söylediğim gibi taban olmadı. Agrot da son derece hacimliydi. Katılım evim bugün ondan da hacimli bir gün geçirdi. Tüm borsada altı yüze yakın hisse var bilindiği üzere. Bu hisseler arasında beşinci basamakta yer aldı hacim bakımından Katılımevim hissesi. E, neredeyse tavandan e, bastılar diyebiliriz. Güne iyi başlamıştı. Gün içerisinde en yüksek altmış üç lira yetmiş kuruşu gördü. E, şuralarda görmüş olduğu rakam idi altmış üç lira yetmiş kuruş. Ardından sert şekilde geri çekildi. Gün içerisinde en düşük elli iki lira yirmi kuruşa kadar indi. Ağırlıklı fiyat ortalaması elli yedi lira on sekiz kuruş olarak gerçekleşti. Halen ağırlıklı fiyat ortalamasının altında gün kapanışı yaptığını söyleyebiliriz. Ee, geçtiğimiz hafta da bu şekildeydi malum. Hacmi bugün seksen dört milyon sekiz yüz elli altı bin lot oldu. Bunun da T L karşılığı dört milyar sekiz yüz elli iki milyon lira oldu. Neredeyse beş milyarlık bir hacimden bahsediyoruz. Bu beş milyar T L'lik hacim rakamı hissede beşinciliği getirdi Borsa İstanbul'da hacim bakımından katılım evime. Ee, bilindiği üzere halka açık konumda yaklaşık elli beş milyon lotu var. Hissenin elli beş elli beş buçuk milyon lotu var. Bugünkü hacmi ise neredeyse seksen beş milyon lot, yani halka açık tüm lotlarından daha fazla. Yaklaşık bir nokta altı katı kadar hacim gördü hisse. Ee, para giriş çıkış tablosunda da maalesef çıkışta ilk sırada yer aldı bugün. iki yüz beş milyon T L'den fazla para çıkışı e, bugünün para giriş çıkış tablosunda. Bunun nedeni de biraz sonra göreceğiz. E, blok satışlar A K D'sine göz attığımızda bunun sebebini de görmüş olacağız. Şu şekilde A K D'si. Alımda iş yatırım ilk sırada görünüyor. iki nokta üç milyon lot seviyesinde. Ziraat bir nokta üç milyon lota yakın. Vakıf bir milyon iki yüz elli bin lot. A bir Kapital bir milyon yüz yirmi bin lot. E, Yapı Kredi bir milyon lot. Diğer aracı kurumlarda beş milyon lottan fazla bugün alım yapmışlar Kıtlev'de. E, satış tarafında maalesef az önceki para çıkışının da sebebi bu. Info'dan sekiz nokta iki milyon lot satılmış. Oyak'tan da üç buçuk milyon lot satılmış. Toplamda ikisi neredeyse on iki milyon lota yakın satmışlar. Ee, biri yukarıdan satmış elli yedi kırk ortalamayla görüldüğü üzere. Oyak ise elli iki otuz ortalamayla vermiş. Çolendi Menkul üç yüz bin lot satmış. Marbaş yüz yirmi iki bin lot. Ünlü yirmi yirmi bir bin lot ve diğer aracı kurumlarda sadece on beş bin lot.
A K D'nin maalesef bize söylediği halen e, burada blok satışların devam ettiği görüldüğü üzere buradan çıkan on bir on iki milyon lot piyasaya dağılmış. Zira alıcı, alıcı tarafında en büyük kalem diğer e, beş milyon lottan fazla ve diğer aracı kurumlarda da zaten en fazla alan iş yatırım, o dahi yüzde on dokuz. Onun haricinde yüzde onar pay görüldüğü üzere. Yani bu açıkçası hissenin maalesef piyasaya dağılmaya devam ettiği anlamına geliyor K T L E V'de. E, Katılımevim hissesi maalesef geçtiğimiz haftadan bu yana çok sert düşüyor. Ondan önce de elbette peyderpey geri geliyordu ama bireysel yatırımcı yüz liranın altına indikten sonra hissenin içine atlamaya başladı. Takası, A K D'si bize onu gösteriyor. Son beş işlem günündeki kaybı yüzde otuzu aştı. Son bir ayda da görüldüğü üzere yüzde altmış yedi. Neredeyse iki yüz liradan buraya paraşütsüz geldi. Her gün hemen hemen düşüşte bir yukarı yaptırdılar, içine yeni yatırımcı aldılar, düşmeye devam etti hisse. Bir yukarı yaptırdılar. Şurada gördüğünüz hareketler her biri burada beş altı günlük grafiğe geçildiğinde ufak hareketlermiş gibi görünüyor ama tahtayı an be an takip edenler bilecektir. Neredeyse her birinde tavana gitti, bazen tavana değdi, bazen değmedi. Ama oradan tekrar tabana kadar bastılar ve her birinde maalesef yeni yatırımcıların canını yakarak yoluna devam etti hisse. Gelelim ne zaman döner, ne zaman toparlanmaya başlar noktasına. Ee, açıkçası bugünkü satıştan sonra ellerinde daha ne kadar mal kaldı, satmaya devam edecekler mi? Ee, halen A K D iyi izlenim vermiyor. Muhtemelen yarına da bir miktar eksiyle başlayabilir. Ondan sonra tahtayı takip etmek lazım. Eğer şu adamların elindeki lot bittiyse artık yarınki eksi açılıştan sonra peyderpey toparlanmaya başlayabilir. Ama çok dikkatli olmak lazım. Gördüğünüz üzere hep yukarı yaptırıp yaptırıp e, malı boca ediyorlar milletin üzerine. O nedenle her zaman söylediğim gibi paranızı üçe dörde beşe mutlaka bölün. E, kademeli alım satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin alsat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Borsada aklınıza gelmeyen başınıza gelir maalesef. Her zaman aynı örneği veriyorum. Maraş depremleri oldu. Borsayı kapatmadılar. üç gün üst üste taban yedik. E, bu nedenle e, her duruma hazırlıklı olmakta fayda var. Videomuzu izler, beğenir ve yorum yaparsanız müteşekkir oluruz. Teşekkürler haftanın geri kalanı için şimdiden herkese bol kazançlar.